HAYDER yetimlere yönelik faaliyetlerini her geçen gün daha da genişletiyor. Hali hazırda yurt içinde 165 ailenin 298 yetim çocuğu için her ay aile başına 2000 veya 3000 lira nakdi destek sağlayan HAYDER, aynı zamanda bu ailelere düzenli olarak kumanya yardımları da yapıyor. Efendimizin emaneti olan yetimlere sahip çıkmayı bir görev addeden HAYDER, her ay sağladığı yardımların yanı sıra Ramazan Bayramı'nda kıyafet desteği, 2. Abdülhamit Han Sünnet Şöleni kapsamında sünnet organizasyonları, dönemsel olarak 3 kilogram et ve kahvaltılık dağıtımı, zekat ve fitre yardımlarını da yetim ailelerine ulaştırıyor. HAYDER artık Türkiye genelinde yetimler için seferberliğini daha da genişletiyor ve HAYDER Yetime Yeter diyerek onların yanında olmaya devam ediyor. Hoca Ahmet Yesevi Derneği bir süredir ahmetyesevi.org.tr üzerinden aldığı başvurularla ülkemizin her köşesindeki yetim ailelere ulaşmayı hedefliyor.